Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi dünden belli bu link ver, link ver, link ver diyenler yüzünden sıkıldım. Ben bu linki size sorunsuz halde vermek istiyordum ama her şimdi vereceğim link yüzde yüz olarak sorun yaşayacaksınız. Ama ne türlü sorun yaşayacağınızı şu andan bilemiyorum. Belki de sorunsuz oynarsınız. Daha ben linki vereceğim, sorun yok. Bak, link ne zaman verilecek? Link. Link için neyi bekliyorsun? on iki saat önce video paylaşmışsın, link nerede? Tamam, sorun değil, linki veriyoruz. Şimdi link videonun altında olacak. Bir tane yan sekme açarsınız. C T R L V yaparsınız. Kopyaladığınız linki. Gördüğünüz gibi reklam falan yoktur. Hiçbir şey koymadım. Dosyayı indir dersiniz. Aa, dosyamız bu. İndirilir yani. Sorunsuzdur. Neyse, bende olduğu için indirmeyeceğim zaten. Kapat diyorum. İndirdiniz. Bu, e, şeyin benim de C, e, yerel disklerde kurulu. Siz nerede kuruluysa oraya indir, at, şey yaparsınız. Mesela ByDream inen dosya şu. Bunu şunu, e, masa üstüne çıkaracaksınız böyle. Bende olduğu için yapmıyorum zaten. Çünkü uğraşacak halim yok şu an. Yerel diskette temp, text, game, download, mobil işaret buraya atıyorsunuz. Bakın bununla burada bu temp dosyasının içinde bu verdiğim linkten hariç yüz elli bir park, yüz elli bir yeniden adlandır dediğinizde yüz elli bir park. Bundan hariç herhangi bir dosya olursa bu çalışmayacak. yüzde yüz olarak söylüyorum. Bana bununla ilgili gelmeyin. Çalışmıyor demeyin. Bakın benim dosyamın içinde hiçbir şey yoktur. Sizin dosyanızın içinde de olmayacak. Bu kadar basit. Neyse, bunu kapatıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Zaten buralara gelmeyi biliyorsunuz. Ee, do-, S dosya yöneticisine bir saniye. Dahili depolama, Android dahili depolama, şuna buradan bir saniye. Dahili depolamaya girdiniz. Şuna tıkladınız. Data dediniz. Aşağı doğru indiniz. Şiare birden bu Gamepage bir. Bak burada bir tane bu a-, dosya olacak. Başka bir dosya olursa çalışmaz. Hiçbir şekilde de uğraşmayacağım. Çünkü çoğu kişi dün sorun yaşayanların üç dört tane dosya vardı. Başka config'ler indirmişsiniz. Benim config'i bozmuş. Bu kadar basit. Bir tane dosya olduğu sürece sorunsuz çalışacak. Bunu kopyalıyorsunuz.
Ben de e, zaten benim de yapılmış hali şu an. Dahil depolama, Android, Data, Contents, I G, Files, U E dört, Show Track, Show Track, Savet, girip Packs. Şimdi asıl sorunu çoğu kişi burada yaşıyor. Ben size diyorum ki bakın, dün bana adam resim atmış, diyor ki config'in çalışmıyor. Niye diyorum, at pack dosyasını diyorum. Bak Gamepage bir, Gamepage iki, Gamepage üç, Gamepage dört, Gamepage beş. Bunlar böyle olmayacak. Şu file list ile map Karakin'in arasındaki bütün patch dosyaları silinecek. Oyunun kendi dosyaları silinecek. Bu sorunla gelenler için ben bu sorunla bir daha uğraşmak istemiyorum. Çünkü adamlara size söylüyorum bakın. Bu file ile bu map Karakin arasındaki bütün patch dosyaları silinecek. Bakın burada da işaretlemişim. Hepsi silinecek. Şimdi geliyoruz benim asıl oyunuma. Bakın file ile map library yani map library arasındaki map haritasıyla şu dosya arasındaki bütün game page dosyaları silinip sadece benim attığım kalacak. Benim attığımı yapıştıracaksınız. Yapıştır dediniz. Bakın bende olduğu için üzerine yaz demeyeceğim. Atla diyeceğim. Neyse bunu yaptınız. Burada başka bir page dosyası olursa çalışmayacak, onu söyleyeyim. Hiç bunlarla uğraşamayacağım, yeter. Sonra geliyorsunuz. Çık çıkıyorsunuz. Mobile gir diyorsunuz. Bakın. Şimdi şunları. Heh. Ee, şimdi burada sorunu yaşayacağınız konuları söylüyorum. Birinci sorununuz tuş sorunu. İkinci sorununuz sürüm sorunu. Üçüncü sorununuz harita sorunu. Dördüncü sorunuz da çim sorunu. Benim verdiğim config'in sorunsuz çalışabilmesi için herhangi bir sorun yaşamamanız lazım. Mesela atıyorum, bende sorun yaşamıyorum. Çünkü ben bütün sorunlarını halletmişim. Ama bu linkle kaynaklı değil, oyunla alakalı kaynaklı bir sorun olduğu için buna benim yapabileceğim bir şey yoktur. Yani linkle düzeltemiyorum ben bu sorunu. Her sorunun tek tek çözümünü göstermem lazım. Bakın giriyorum. Moddan da haritaların hepsi yüklü. Ha, bu arada dünkü bir tane videoda hesabının ban yedi demişler. Ban yedim, doğru söylüyorsunuz. Ama benim kullandığım başka hesaplarda hileler var. Ben size söylüyorum. Benim başka kullandığım hileler var. Facebook üzerinden ben bunu birkaç kişiye de gösterdim. Benim kullandığım hileler var olduğundan dolayı ban yerim ben her zaman. Ama siz bu çimenli config'de ban yemezsiniz. Neyse bu iş bu kadar. Ha, şimdi söyleyeyim. Bu videoyu linki dediğiniz gibi çok istediğiniz için atacağım. Link videonun açıklama kısmında olacak. Ee, indirirsiniz, kullanırsınız. Sorun mu yaşadınız? Mesela ne sorunu yaşadınız? Sürüm sorunu.
Sürüm sorunu yaşadıktan sonra geri des dosya yöneticisinden girip de benim yük-, yani kısacası videoyu uzun tutmak istemiyorum. Herhangi bir sorun yaşarsanız bu Gamepage dosyasını attıktan sonra hiçbir şeyi, hiçbir dosyayı silmeden yaşadığınız sorunları YouTube kanalımın altında bir link payla-, e, yapıştırma, yani şey olacak, sabitlenmiş bir yorum. O yorumun altına yazın. Ben size göre buna göre ayrı ayrı çözümler sunacağım. Bakın harita çözümü çok ayrı. Çim sorunu çok ayrı. Sekmemeden tutun tuş sorunu, sürüm sorunu, her biri çok ayrı bir sorunlar. Ben şimdi atıyorum. Ee, sadece sürüm sorunu yaşayan biri için videoyu uzatmak istemiyorum. Ben bunun için ayrı ayrı şeyler yapacağım. Linki budur. Sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sorun yaşayan atsın, bakıp halledeceğim.